E, merhaba, bugün yanımda Burcu Hanım var. Nasılsınız Burcu Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Bugün bir etkinlik gerçek, e, gerçekleştirdik burada, Digidays. E, bu etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence mükemmeldi. Yani ben teşekkür ederim herkese. Gerçekten öğrenciler de harika bir iş başarmışlar. Onları da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sizi de tabii.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir öğrenci.
E, bu etkinliğimizde nelerden bahsettiniz? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki e, ajansım yapısı al- çatısı altında e, olan e, markaların bazı case'lerinden bahsettik. E, sürdürülebilirliğin öneminden ve tabii ki fikrin e, ve dijital olmanın e, öneminden bahsettik. Çok e, tatlı ve güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim. Peki e, son olarak Digidays'i bir cümleyle özetleyecek olsanız bu ne olurdu?
E, Digidays bence e, öğrencilerin ve öğ- em, öğretmenlerin böyle çok e, güzel bir oluşumu. Benim e, şeyimin, sohbetimin e, başlığı da dijital e, olmaktı. Yani dijital olmayı başarmış bir yapı olduğunu düşünüyorum Digidays'in.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.